Muhalefete yönelik tabii bazı eleştiriler yapılıyor. Bizim müfredatta ilkokuldan itibaren gördüğümüz bir şey varsa laiklik. Devletin vazgeçilmez bir ilkesidir. Atatürk'ün yine Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne armağanlarından biridir. Şüphesiz nasıl ezberleriz, nasıl biliriz biz laikliği? Din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması. Şimdi ama devlet işlerinde öyle terimler duyuyoruz ki yani faiz nas belki bunun en bariz örneğidir. Dini terim ekonomik terim olarak da kullanılabiliyor. İstenildiği zaman rafa da kaldırılıyor. O ayrı bir tartışma konusu. Şimdi muhalefete yönelik esas eleştiri ise şu, biliyorsunuz Kılıçdaroğlu seccadeye bastı diye de günlerce konuşuldu, tartışıldı. Bir genel başkan ve cumhurbaşkanı adayı olarak kendisi o dönemlerde. Yani tüm bunlar yaşanırken muhalefet laikliği yeterince savunmuyor ya da iktidar laiklik üzerinden yeterince bu laikliğe aykırıdır diyerek eleştirmiyor diyenler var. Kimileri de zaten siyasal İslamcı bir iktidarı nasıl eleştirebilirler ki diye başka bir antitez savunuyor ama muhalefet o kadar farklı başlıklarda tartışılıyor ki şu günlerde. Laikliği unuttu eleştirisine katılıyor musunuz? Unuttu mu gerçekten?
Unutmadı ama bence ihmal etti. Bunu iki açıdan bakayım.
İhmal etti.
Muhalefet denince herkes zaten laiklik denince C H P diye bekliyor. Ha, evet. Bir de Gelecek, Deva, Saadet vesaire muhalefet var. Ben şimdi onların bakıyorum açıklamalarına seçim sürecinde de hepsi laikliğin önemini vurguladılar aslında. Gelecek, Saadet, Deva. Bunun A K P döneminde, iktidarları döneminde laikliğin ne kadar önemli olduğunu anladıklarını falan hep satır aralarında söylediler. Çok kuvvetli vurgulamadılar belki ama hep söylediler. Özellikle din işleriyle siyasal, e, siyasi işlerin ayrılması gerektiğinin çok büyük vurgusunu yaptı. Davutoğlu da yaptı, Babacan da yaptı, Karamollaoğlu da yaptı. Kim ne derse yapsın hep gözlerden kaçtı bunlar. Çünkü muhalif medya dediğimiz medyada daha çok C H P'nin gözünden baktı her şeye.
Hı hı.
E, en büyük parti de o olduğu için oradan gördü. İYİ Parti de yaptı bunu. Din işleri, siyasi işlerin ayrılması gerektiği, Diyanet'in çok büyük bir sıkıntı olduğu bugünkü yapısı ve yönetimiyle hepsi tarafından dile getirildi.
Hı hı.
C H P bunu ortakların dile getirmesini daha çok belki istedi vesaire. Kendisinin bu kimliğiyle çok çok öne çıkarmak istemedi. Belki doğru.
Hı hı.
En azından algı o yönde. Ama az önce dedik ki nasıl Akşener, Babacan kendi kurultaylarında kendi partilerine yönelik önümüzdeki bir yıl yerel seçimlere ve beş yıl sonra genel seçimlere yönelik yeni stratejiler oluşturmaya başladılarsa, yeni bir söylem oluştularsa C H P'nin de artık bu döneminde biraz kendini ayrıştırması. Çünkü artık Cumhurbaşkanlığı genel seçimler gibi Millet İttifakı yok. Belediyelerde ittifak olacak vesaire. Yani siyasi bir birliktelik artık çok fazla gerekmiyor. Söylemler ayrışabilir Millet İttifakı içinde de. Anadolu'da. Bu yüzden de ortada da Atatürkçülük ve laiklik çok ihmal edildi gibi bir genel algı. Bu C H P'lerin içinde daha çok var.
Ya da C H P listelerinin aday gösterilmeyenleri.
A K P'lerin iç, bu muhafazakarların içinde aynen, aynen öyle. Muhafazakarların, İslamcıların içinde bu yok. Onlara baktığında böyle Atatürk ve laiklik görüyorlar. Başka bir şey görmüyorlar. Bu C H P'de var bu sıkıntı. Ama bence o zaman algı her şeydir bazen. Bu algının hmm, e, yok edilmesine yönelik de bence Kılıçdaroğlu ve C H P Atatürk ve laiklik söylemlerini e, bu dönemde sıkılaştırabilir. Orada bıraktığı bazı açıkları, gedikleri Cumhurbaşkanlığı ve genel seçimleri sürecindeki şeyi, yerel yönetimler sürecinde ve ondan sonraki seçim ittifakı ne olacak bilmiyoruz.
Hı hı.
Ona giden sürece kadar da yoğunlaştırmalı. Yani burada bir eksiklik olduğu kesin, bunu yapmalı. Mesela nasıl ikinci turdan sonra çok doğru bir kararla sığınmacılar konusunu Kılıçdaroğlu öne çektiyse, Ümit Özdağ da yanına çektiyse, bu konunun bir hareket olduğunu, bu konuda çok klasik bir sosyal demokrat olarak çok insancıl düşüncelere kapılmanın biraz daha ötesine dozu arttırmak gerekliyse.
Evet.
Çünkü Nişantaşı'ndaki Beyaz Türk de sığınmacıdan rahatsız.
Genel bir sorun. Taksi sorunu gibi yani.
Şanlıurfa'daki Şanlıurfa'daki <laughs> siyah Türk de rahatsız.
Farklı tabii ki, daha ciddi. Evet.
Veya biz artık siyah Türk olduk gerçi ama siyasal İslamcı da rahatsız sığınmacı sorunundan. Atatürkçü de rahatsız, milliyetçi de rahatsız. Çünkü bunlar hayatın koşulları. Tıpkı taksi sorunu gibi dediğiniz gibi. Nasıl orada bir doğru strateji yaptıysa oradaki o eksiğini Kılıçdaroğlu kapatmaya yönelik bir hafta içinde ne kadar kapattı? E bir şekilde kapattı. Sinan Oğan'a giden oyların beşte üçü Kılıçdaroğlu'na geldi.
Belki biraz daha erken anlaşabilselerdi daha da artabilirdi.
Bence daha erken de yapılabilmeliymiş.
İkinci hafta anca ortaya çıktı.
Çok şey söylenir geçmişe yönelik. Yani şimdi de Atatürkçülüğü ve laikliği madem algı o şekilde, ki ben buna katılmıyorum. Yani default değerleridir Atatürkçülük ve laiklik muhalefetin ve özellikle de C H P'nin. Yani Kılıçdaroğlu'nun hayatta şu kadarcık şüphe etmem yani laikliğinden, şundan bunundan. Evet. E, vesaire. Bazıları laiklik deyince ay bu dinin işte bilmem ne. E tamam, adına sekülerizm deyin. Hiç fark etmez. Bunun ayrışmasının konması lazım. Anayasaya başörtüsü, kılık kıyafet, L G B T, bunlar hepsi laikliğe aykırı. L G B T'nin konması bile laikliğe aykırı. Yani anayasanın bir kılık kıyafet yönetmenine dönüşmesi, dini esaslara, dini inanca göre düzenlenmesi. Senin dediğin gibi faiz, nas şeyi kalmadı arkadaşlar. Merak etme. Nasları kalmadı şu anda.
E tabii faiz artırma gittiler.
İçtihada geçtiler. Seninle konuşmuştuk bunu. Ya ama bunların regülasyonlara, yasalara, anayasalara falan girmesi, devlet yönetimine girmesi kesinlikle ayrışmalı ve C H P bu konuda e, muhalefet deyince ben bu konuda C H P'yi anlıyorum.
Etki etmesi. Hı hı.
Halkın çoğunda da algılama o şekilde sert bir söyleme de gitmeli diye düşünüyorum. Önümüzdeki en azından bu süreçte.
Evet.